Arkadaşlar merhaba. G T A'da para nasıl kasılır? Ee, telefonumuzdan internet sekmesine giriyoruz. Buradan e, Money and Service'ten borsalar kısmına geldiğimizde burada hissenin, A U K adı verilen hissenin çok fazla yükseliş gösterdiğini görüyorsunuz. Ve e, bu offline olduğu için oyunu ben daha öncesine kaydettim. Yani örneğin oyunu tekrar kaydedip birkaç gün oynadıktan sonra bir hissenin çıktığını görürseniz kaydettiğiniz kısma tekrar geri alıp tüm paranızı oraya yatırıp hızlıca e, kendi evinde uyuttuğunuzda karakteri hızlıca günler geçiyor. E, bu şekilde paranızı katlayabilirsiniz. E, şimdi burada A U K hissesinin çıktığını görüyorsunuz. Ben kaydettiğim kısma geleceğim oyunu. Basıyorum. Evet, tekrar Trevor karakterime geçiyorum.
I'm sorry I showed my thingy, okay?
Borsaya girdiğimde Mer adı verilen hisseyle A U K hissesini göremiyorsunuz. Hatta bakalım marketten. Hissenin şu an iki yüzlerde olduğunu görüyorsunuz. Tüm paramı yatırıyorum. Basılı tutuyoruz. Arkadaşlar tüm parayı yatırdık. Ve şu an sadece kırk beş dolarımız kaldı. Şu artış veya azalış yok. Karakterimizde bir gün geçireceğiz. İsterseniz normal sürüş yapabilirsiniz. İsterseniz direkt evine gidip orada uyutabilirsiniz. Böylelikle daha hızlı geçmiş oluyor zamanınız.
Şimdi oyunu kaydediyoruz. Ve bir gün geçmiş oluyor oyunu kaydettiğimiz için. Evet arkadaşlar, e, karakterimizin zaman geçmesi için geliyoruz ve içeride uyutuyoruz.
Borsaya tekrar giriyoruz. Ve hissemizin altı yüzlere kadar yükseldiğini görüyoruz. yüzde üç yüzlük bir oranla. Portfolyomuza giriyoruz. Şöyle. Şu anki değerinin yüzde yüz on dokuz fazlası olduğunu söylüyor. Yani bize karı doksan yedi bin lira. Hepsini satıyoruz. Ve paramız seksen bin liradan yüz yetmiş dokuz bin liraya çıkmış oluyor şu an. Ve kapatabiliyoruz. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bunun gibi değişik videolar gelmesini istiyorsanız beğeni ve abone olmayı unutmayın.